Arkadaşlar merhabalar, ben Ümit Hoca. Mikro Orijinal TYT Matematik Soru Bankası'nın anlatımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa 23'teyiz. Arkadaşlar ÖSYM son yıllarda bu konuyla ilgili çok fazla soru soruyor. En az bir tane soru geliyor arkadaşlar. Baştan söyleyeyim, gerçekten önemli. Bu konuyu arkadaşlar örneklerle anlatmaya başlayacağım. Dilersen benden önce hepsini deneyebilirsin. Şimdi örnek 1'i çözmeye çalışalım. A ve B birer doğal sayı olmak üzere. Yani demek ki negatif sayıları kullanamayacağım. Eşitliğinde gri ve yeşil renkli kutunun birine çıkarma, diğerine ise toplama sembollerinden biri yazılıyor. Buna göre ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar en büyük veya en küçük değer soruluyorsa demek ki birden fazla ihtimal vardır. Ondan dolayı tek bir ihtimal olsa alacağı değer kaçtır diye sorar bize. Şimdi ihtimalleri tek tek ne yapalım arkadaşlar? Değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar toplama ve çıkarma gelecek. Şimdi önceliğimiz bakın bu çıkarma bu toplama olabilir veya bu toplama bu da çıkarma olabilir. Bakın iki tane alternatifimiz var. İkisini de değerlendirelim. İlk önce burayı değerlendirelim. Arkadaşlar o zaman ne olacaktır? Bakın A artı 7 eksi 4'ten 3 gelecektir. Eşittir. Sağ tarafta 15 artı B olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla buradan B'yi sol tarafa, 3'ü de sağ tarafa atacak olursam A eksi B eşittir ne olacaktır? 12 olacaktır. Bakın griye ilk başta ne dedim? Eksi dedim. Arkadaşlar yeşil kutuya da ne dedik? Artı dedik. A ile B'nin farkı ne arkadaşlar? A eksi B'yi zaten 12 olarak bulduk. Bir de artı neyimiz var? Bakın burada 12'miz var. 12 artı 12'den ne geldi arkadaşlar? 24 gelmiş oldu. Bir de ikinci durumu değerlendirelim. İkinci durumumuz neydi? Bakın ilki toplama, ikincisi çıkarma olsun dedik. Toplama olursa 7 ile 4'ü toplarsam bakın A artı 11 olacak. Sağ tarafta arkadaşlar 15 eksi B olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi buradan eksi B'yi sol tarafa atacak olursam A artı B eşittir 15 eksi 11'de sağ tarafa attım. Ne gelecek arkadaşlar? 4 gelmiş olacak. Yani A ile B'nin toplamı 4 olmuş olacak. Tabii şu durumları da bir silelim. Bu ilk durumumuzdu. Arkadaşlar griye ne dedim ben? Artı dedim. Yeşile de eksi dedim. Şimdi A ile B'nin toplamı 4. Bakın burası 4 oldu. Burası da eksi bakın 12 geldi. 4 eksi 12'den de eksi 8 geldi. Ben en büyüğü arıyorum. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? 24 olacaktır. Hemen ikinci örneğimize geçiyorum.
Bakın A kümesinin elemanlarından 3 tanesi seçilip bu elemanların her biri farklı kutuya gelecek şekilde aşağıda verilen işlemde yerine yazıldığında bu eşitlik sağlanıyor. Buna göre seçilen sayıların toplamının en büyük değeri kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Bakın bu ifade tam sayı olacaksa o zaman bakın şuradaki kutu öncelikle neyi değerlendirelim arkadaşlar? 12'nin bölenlerini değerlendirelim. 12'nin bölenleri 1, 2, bakın buradaki 3 de böler ama buradaki kümenin içerisinde 3 yok. O zaman 4, 4 var. Bir de ne var arkadaşlar? 6 var. Değil mi? Evet. Şimdi bunları teker teker değerlendirelim. Arkadaşlar ben buradaki kutuya bakın 1 yazsam 12 bölü 1'den ne gelecektir? 12 gelecektir. Bir de buradan bir sayı daha ekleyeceğim. Şimdi kümenin içerisinde negatif sayılar olmadığı için 12'ye bir sayı daha eklendiği zaman 12'den büyük olacaktır. Yani şuradaki kutunun 12'den büyük olma şansı var mı? Yok. Hayır, A kümesinin içerisinde zaten 8'den büyük elemanlar yok arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burası 1 olamayacaktır. Şimdi 2 olabilir mi? Ona bakalım. 2 olabilir mi? Ona bakalım. Arkadaşlar bakın burası 2 olursa, 12 bölü 2'den burası ne gelecektir? 6 gelecektir. Tamam. O zaman kümenin içerisinde 7 yok ki arkadaşlar. 8 olabilmesi için bakın şuranın da ne olması lazım? Ben toplamın aynı zamanda en büyük çıkmasını istiyorum. Dolayısıyla 4 olması lazım ki 4'ün 2'ye bölümü değil mi arkadaşlar? Bakın özür diliyorum. Şu tamamı, şuranın tamamı 2 olsun. Tamamı 2 olacaksa arkadaşlar kutunun da 4 olması lazım ki 4'ün 2'ye bölümü 2 olsun. 2 artı 6'dan da bakın burası ne oldu? 8 olmuş oldu. Demek ki kutulara biz ne yazdık? 4 yazdık. İkinci kutuya 2 yazdım. En sağdaki kutuya da 8 yazdım. Bunların toplamı ne oldu arkadaşlar? Bakın 14 olmuş oldu. Şimdi diğer durumları da tabii değerlendirmekte fayda var. Diğer durumları değerlendirmekte arkadaşlar fayda var. 2 oldu. 2 oldu. Şimdi 4'e bakalım. Bakın burası 4 olduğunda 12 bölü 4'ten bakın buranın sonucu ne oldu arkadaşlar? 3 olmuş oldu. Şimdi burası yukarıda 2'yi tam bölen sayılardan vermemiz lazım. O zaman ne diyeyim? Ben bu toplamın en büyük olmasını istiyorum ya. O zaman arkadaşlar ben buraya 8 diyeyim. 8 diyeyim. Şimdi 8'i 2'ye bölersem ne olacaktır? 4 olacaktır. 4 ile 3'ü toplarsam 7 olacak. Fakat kümenin içerisinde arkadaşlar 7 yok. O zaman bakın ben şuraya ne yazamıyorum? 8 yazamıyorum. 8 yazamazsam 2'yi bölen arkadaşlar ne yazalım? 6 yazalım. Sonuçta 6 bölü 2'den bakın burası ne gelecek? 3 gelecek. 3 artı 3'ten burası 6 oldu. Ben 2 tane 6'yı kullanmış oldum. Arkadaşlar demek ki buraya 6'da ne yapamıyormuşum? Yazamıyormuşum. 6 yazamayacaksam o zaman ne yazabilirim ben? 4 yazabilirim. Değil mi?
4 2'ye tam bölünür. 4'ü de ben burada kullandım zaten. 4'ü de yazamıyorum. O zaman arkadaşlar 2'yi bölen bir tek ne kaldı? 2 kaldı. Burası 2 bölü 2'den 1 geldi. 1 artı 3'ten de bakın burası ne olacak arkadaşlar? 4 olacak. Bakın şurası da 4 olacak. Ama ben 4'ü yine 2 defa kullanmış oldum. Dolayısıyla bakın başka bir alternatif de olmuyor. Cevabımız 14 gelmiş oldu. Şimdi hemen 3. örnekle devam edelim. Arda görseli verilen iki farklı hesap makinesinin her birinde aynı konumda bulunan iki farklı rakam tuşuna basarak şekil 1 ve şekil 2'deki işlemleri hesaplıyor. Örneğin şekil 1'deki hesap makinesinde 8 rakamı ile şekil 2'deki makinede 1 rakamı aynı konumdadır. Bakın arkadaşlar şekil 1'deki 8'e bakıyorsunuz. Aynı konumda ikinci hesap makinesinde ne var? 1 var. Onu anlatmaya çalışıyor. Buna göre yukarıdaki eşitlikleri sağlamak için her iki hesap makinesinde basılan tuşlar üzerindeki rakamların toplamı kaçtır diyor. Bakın her iki hesap makinesinde de sonuç kaç çıkmış arkadaşlar? 8 çıkmış. Bakın bunların sonucu ne olacakmış? 8 olacakmış. Şimdi hesap makinesindeki tuşlara bakarsak arkadaşlar hepsinin pozitif sayı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bakın benim bir kere buraya 9 yazma şansım yok. Neden yok? Çünkü arkadaşlar 9'la ben bir sayıyı daha toplayacağım. Pozitif sayıyı toplayacağım ve 8 olacak. Böyle bir şey mümkün değil. O zaman 9 olmaz. Yani benim şuraya ilk yazacağım sayı 8, 9 olamaz. Peki 8 olabilir mi? Şimdi arkadaşlar ben 8'e pozitif bir sayıyı, bakın şuranın sonucu sonuçta pozitif çıkacak değil mi? 8'e pozitif bir sayıyı eklediğim takdirde 8 çıkar mı? Hayır. Buranın sonucu 0 çıkması lazım arkadaşlar. Dolayısıyla bakın buranın da ne olması lazım? 0 olması lazım. Peki birinci hesap makinesinde 0 rakamı var mı? Yok. O zaman bakın 8'de olamıyormuş. Peki 7 olabilir mi? Bakalım. 7 olabilir mi? Eğer ben buraya 7 yazarsam arkadaşlar buraya ne yazmam lazım? 2 yazmam lazım. Neden? Çünkü 2 bölü 2'den 1 gelecek. 1'e de 7 eklersem 8 gelecek. Demek ki bakın ben şuraya 7'ye bastığım takdirde o zaman ikinci hesap makinesinde nereye basmış oluyorum? 2'ye basmış oluyorum. Arkadaşlar diğerinde neye bastım? 2'ye bastım. 2 nerede? Bakın burada. O zaman ikinci hesap makinesinde nereye basmış oluyorum? 7'ye basmış oluyorum. Tamam. Bakın bunun sonucu 7 kere 1'den 7. 7 ile de 2'yi toplarsam 9 yapıyor arkadaşlar. 8 yapmıyor. Dolayısıyla bu ihtimali de ne yaptık? Eledik. Evet. Burayı da temizleyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Devam edelim. 6'ya bassam, ilkinde bakın 6'ya bassam. 6 ile neyi toplarsam 8 yapar? 2'yi. Demek ki bakın şuranın Tamamı ne olması lazım? Arkadaşlar 2 olması lazım. Peki ben neyi 2'ye bölersem 2 yapar? Tabii ki 4. Bakın 4 bölü 2'den 2 geldi. 6 ile de toplarsam 8 geldi. O zaman arkadaşlar ikincide bakın 4 bastım. İlkinde neye bastım? 6. İkinci makinede 6'ya karşılık gelen sayı ne? 3. Diğerinde bakın 4'e bastım. İkinci hesap makinesine karşılık geldiği sayı 5. Bakın gerçekten de işlem önceliğinden 5 kere 1'den 5 geldi. 5 ile de 3'ü topladığım takdirde bakın 8 sonucuna ulaştık. O zaman ben ilk hesap makinesinde sayılar hangisi? Bastığım sayılar 6'ya 4. İkinci hesap makinesinde 3'e 5. Bunları da toplarsam cevabımız 18 olarak bulunmuş olur. Bakın bence çok güzeldi. Buna bir yıldız atalım. Evet, dördüncü ve son sorumuza bakalım. Toplama, çıkarma ve çarpma işlemi olmak üzere eşitliğin sağlanabilmesi için kutu sembolü yerine işlemlerinden hangileri yazılabilir diyor. Şimdi bakalım birinci öncüldeki eksi yazılabilir mi? Şimdi arkadaşlar eksi, önce parantez işlerine bakıyorum. Eksi 6 ile 4'ü toplarsam eksi 2. Eksi 4 ile 6'yı toplarsam artı 2. O zaman ne oldu? Eksi 2 eksi 2'den cevap eksi 4 geldi. Bakın burayı tutturduk. Demek ki arkadaşlar eksi olabiliyormuş. Şimdi silelim. Artı olabilir mi? Ona bakalım. Arkadaşlar parantezin içerisi eksi 2. Aradaki işaret artı. Sağdaki işaret sonuçta neydi? 2. Eksi 2 ile artı 2'yi toplarsam ne oldu? 0 oldu. Bakın eksi 4'ü vermedi. Dolayısıyla artı olma şansı yokmuş. Son olarak da çarpıyı deneyelim. Bakın, çarpıyı deneyelim. Soldaki parantez içinin sonucu eksi 2 idi. Sağdaki de artı 2 idi. Aradaki işaret çarpı olursa eksi 2 ile artı 2'yi çarparsam eksi 4 olur. Bakın eksi 4'e de ulaştım. Demek ki cevabımız 1 ve 3 olacak arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.